Bu videomuzda JavaScript programlama dilindeki atama operatörlerine değineceğim. Atama operatörlerini zaten baştan beri kullanıyoruz. En çok kullanılan atama operatörü eşittir işareti. Nerede kullanıyoruz? Mesela var diyorum, sayı diyorum, eşittir 5 diyorum. Bu şekilde kullandığımızda buradaki eşittir atama operatörümüz olmakta. Yani soldakine sağdaki değeri atama işlemini yapıyoruz. Buraya kadar her şey gayet kolay. Fakat ileride biz if bloklarını göreceğiz. Ve bu if bloklarında şöyle bir yapıyla karşılaşacaksınız. İki tane eşittir olacak. Bazı yerlerde. İki tane eşittir şu anlama geliyor. Şöyle iki eşittir'i atalım. X eşit eşit y yaptığımızı düşünelim mesela. Bu şu anlama gelmekte. X ile y eşit mi diye kontrol eder. Burası bunu kontrol eder. Nasıl kontrol edeceğini if ve else'i gördüğümüzde anlayacaksınız zaten. Fakat iki tane eşittirin soldaki ile sağdakine eşit mi diye kontrol ettiğini bilin. Tek eşittir ne yapıyordu? Şöyle ona da not alalım. Tek eşittir atama işlemini yapar. Tek eşittir atama işlemini yapar. Bu şekilde. Sonrasında aritmetik operatörleri zaten önceden görmüştük. Aritmetik operatörlerle atama operatörlerinin birleşmiş bir hali mevcut. Bu nasıl kullanılacak? Bunu anlamak için öncelikle document write deyip bu sayıyı ekrana yazdıralım. Sonrasında sayının örneğin üzerine ekleme yapalım. Sayı artı eşit diyelim. Yani sayının üzerine ekle diyelim. Bu ne anlama geliyor? Sayımız yukarıda 5'ti. 7. satıra gelene kadar sayımız 5'ti. Ben bunun üzerine örneğin bir 5 daha ekliyorum. Sayım artık 10 oldu. Yani üzerine eklemiş oldum. Document write diyorum. Sayıyı yazdırdığımda artık 10 bulacağım. Peki sayıdan eksi eşit deyip çıkarma işlemi yapıyorum. Fakat üzerinden çıkar yapıyorum. Yani sayım 10'du. 5 artı 5'ti. Sayıdan örneğin 3'ü tekrar çıkarıyorum. Document write dediğimde ekrana yine ne yazacağını görelim. Hemen çalıştıralım.
Şimdi başta sayımız 5'ti. Şu an neden çalışmadı burası? Şunu script 11 yapacağız. Şöyle çalıştıralım. Sayımız 5'ti. Tabi bunlara birer boşluk bıraksak çok iyi olur. Şöyle alalım bir tane. Şöyle yapalım. Bir BR etiketi atalım. Şunları da kopyalayalım. Tekrar çalıştırıyorum. Evet, sayımız başta 5'ti. Bu 5'in üzerine 5 ekledim. Şurada. Tekrar çalıştırdım. Yani tekrar ekrana yazdırdım. 10 oldu. Sonrasında buradan 3 çıkardım. Kaç kaldı? 7 kaldı. Bu şekilde benim sayım artık kaç diye uygulamaya sorduğumda veya uygulamada bir yerde ben bu sayıyı kullandığımda sayım artık 7'dir. Yani üzerine ekleyip üzerinden çıkarmış oluyorsunuz. Yani bu değişken artık değişmiş oluyor. Artık bu değişken 5 değil, 7 oldu. 5 ekledim, 3 çıkardım. Değişkenim 5'ti. Bu işlemler sonucunda 7 oldu. Artık buradan sonra kullanacağınız her yerde benim sayım 7'dir. Bu şekilde üzerine ekleme, üzerine çıkarmayı kullanıyoruz. Üstüne üstlük üzerine çarpma falan da var. Yani 7 idi mesela sayım. Sayının üzerine 3'ü çarpıyorum. Sayı artık 21. Document write diyelim. Sayıyı yazdıralım. 7 idi, üzerine çarp dedim. 3 ile çarptım. Bakın sayı artık 21. Boşluk bırakmadığım için öyle oldu. Şöyle yapalım. Bakın üzerine çarp dedim. Sayı artık 21 oldu. Bu şekilde bölme de var. Nasıl bölme de var? Şöyle sayıyı slash eşittir yaparsanız bu sayıyı böler. Mesela 3'e tekrar böldürürsem sonuç yine 7 olacak ekrana yazdırdığımda. Bu şekilde atama ve aritmetik operatörler bir arada kullanılabiliyor. Böyle bir kullanım mevcut. Bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.